Merhaba arkadaşlar. Şimdi markete gidiyorum çünkü artık şekersiz 21 gün challenge'ına başladım. O yüzden almam gereken birkaç şey var. Böyle sağlıklı yiyecekler, şekersiz beslenme, market alışverişi videosu olacak. Markette görüşürüz diyorum. Lafı çok uzatmadan kapatıyorum. Merhaba arkadaşlar yeniden. Şimdi ben markete geldim. Sebze meyve reyonuyla başladım ama şu an sebze ve meyve almayacağım. Çünkü evde var zaten. Ama zaten şekersiz besleneceğim için sebze meyve ağırlıklı besleneceğim. Ama şu an patates diyetinde olduğum için zaten yiyemiyorum 2 gün boyunca, 3 gün boyunca. O yüzden şimdi diğer kısımlara geçiyoruz. Şimdi öncelikle taze kültür mantarı alıyorum. Çünkü ben mantar çok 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 severim. Sonra şimdi benim cidden olmazsa olmazım kefir. Bunu diyet yapsam da yapmasam da kesinlikle içiyorum. Gelme gelme, ben geleceğim. Şunu alıyorum ama herhangi bir sade kefir de alabilirsiniz. Ciddi anlamda probiyotik kaynağı zaten ve insanlar genelde acı olduğunu düşünür. Meyvelerini içerler ama bence sade kefir en güzel arkadaşlar. Bunu alın. Bir tane de sana alayım mı? Aynısından mı?
Evet.
Tamam. Yoğurt şu an almayacağım çünkü biz genelde köyden süt geliyor ve hani yoğurdu kendimiz yapıyoruz ki zaten en sağlıklısı. Siz de bence yapabildiğiniz ölçüde yoğurdunuzu kendiniz yapın. Çok böyle acil durumlarda yoğurt alıyorum ama yoğurt, süt gibi ürünleri alırken de dikkat edilmesi gereken şey kesinlikle light ürünleri almamanız. Çünkü onun içinden şekeri ya da yağı hangisini şu an hatırlamıyorum ama birini alıp birini arttırdıkları için aslında daha sağlıksız hale geliyor. O yüzden light ürünler yerine normal yağlı ürünleri alıp doğru ölçüde tüketmek daha doğru. Lor arkadaşlar. Kahvaltıların olmazsa olmazı ve diğer peynirlere göre çok çok daha sağlıklı ve çok çok tutuyor. Ben her ne kadar tadını sevmesem de böyle salataların içinde çok güzel oluyor. Yumurta alacağım ama yumurtalarla ilgili de biraz konuşmak istiyorum. Çünkü ben de bunu yeni öğrendim. Yumurta alırken üzerindeki koda dikkat etmemiz gerekiyormuş. 0 yazıyorsa tamamen organik. Gezen yumurta, yani gezen tavukların yumurtası. Eğer 1 yazıyorsa o da alınabilir ama 2 ve 3 yazanlar hani nasıl yapıldığı asla bilinmeyen, nasıl yetiştirildiği bilinmeyen tavukların yumurtaları. O yüzden onları almamanızı öneriyorum. Şimdi bakalım burada hangisi var.
Mesela şu an görebilecek misiniz bilmiyorum. Göremezsiniz muhtemelen ama 1 yazıyor. O yüzden bunu alabiliriz. Yalana bedava varmış. O yüzden 2 tane. O zaman dur konuşmadan. İki tane Polonez'in hindi fümesini aldım. Bir de hindi jambon aldım. Bence normal salamları, sosisleri yemektense bunlar çok daha güzel. Çünkü diğerlerini ben böyle çok yediğimde midem bulanıyor tadından dolayı. Ama bunlar daha sağlıklı ve yağ oranları çok daha düşük olduğu için çok daha tercih edilebilir. Burayı zaten geçiyorum tamamen komple. Şöyle tam buğday unu alacağım. Bu yani bana yeteceğini düşünüyorum. Zaten unla ne kadar şey yapacağım. Aslında yulafını arıyorum ama yulafını yok. Küçük market sorunu. Migros'ta olsa küçük olunca böyle oluyor. Kuru yemiş çok seviyorum. Avuç avuç da yiyebilirim. O yüzden yine aldım. Şöyle bir karışık aldım. Çünkü kuru yemişler çok pahalı arkadaşlar. Bir de gün kurusu kayısı aldım. Kuru yemiş alırken de kavrulmuş değil çiğ olmasına dikkat etmelisiniz. Çünkü kavrulmuşta yağ falan olduğu için çiğler her zaman daha avantajlı ve daha doğru. Şimdi atıştırmalıklar konusunda bir kere işte böyle form light olan şeyler zaten kesinlikle alınmaması gereken şeyler. Mesela hani biraz marka gibi göstereceğim ama Nesquik'in şu barları mesela <laughs> çok şekerliler. Hani ve içindekiler nerede bunun, bir dakika. İçindekileri saklamışlar. Getir bak. Mesela ne var içinde? Glikoz şurubu var, sütlü çikolata ve her şey var. Emülgatör var. Bir kere emülgatör varsa bırak zaten. Bunu 10. sınıf coğrafya dersinde hatırlıyorum. O yüzden bunları tavsiye etmiyorum. Ama Eti Lifalit'in bu barların. Bunların içinde de sanırım, evet bakın bunların içinde yok galiba. Elma suyu konsantresi var ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yine de diğerlerine göre çok daha sağlıklı. Bunları tercih edebilirsiniz. Son Şöyle grisinlerden aldık arkadaşlar. Bunların içinde de yine şeker ilave yok. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bunu videonun başından beri söylemedim. Ürünlerin şu tablo kısmında hep şeker olur. Ama bu ürünün içindeki doğal şekeri de kapsıyor. Sizin şeker var mı yok mu bakmanız gereken yer şu içindekiler. Eğer burada ekstra şeker yazmıyorsa ekstra şeker yoktur. Ürünün kendi doğal şekeridir. Bunu da söylemeyi unutmamış olayım. Sonra atıştırmalık ben züberleri çok seviyorum. Bazılarının tadı çok kötü ama bazıları güzel ve bunlar glutensiz, vegan, tatlandırıcısız ve şeker ilavesiz. Bunun tadı çok güzel. Zaten bunlar bir tanesini tek bir seferde yemek fazla bile gelebiliyor bazen. O yüzden yarım yarım düşünebilirsiniz ve bunlar çok önerebileceğim şeylerden ve Hikmet'in şu toplarından da alabilirsiniz. O tam bir atıştırmalık. Şöyle bakıyorum. Evet, bunun içinde de ekstra şeker yok yani. Hatta bir tane alalım. Granola niyetine yerim. Ama hangisinden? Kuru incir ve fındık olsun. Bunu alalım. Ben özellikle bu yeşil çay o kadar çok, bakımı o kadar güzel ki bunu kesinlikle denemelisiniz. Ve zaten yeşil çay metabolizmayı hızlandırır, ödemleri atar. O yüzden yeşil çay kesinlikle için. Günde hatta 2 fincan öneriyorlar. Ben bunu alıyorum şimdi. Bir de evde papatya çayı olduğu için ekstra almayacağım. Ama kayısı çayı, onu da içebilirsiniz. Kokusu, tadı çok güzel ve metabolizmayı o da hızlandırıyor. Kesinlikle öneriyorum. Böyle hazır soslardır falan geçin yani. Benim gönlümden şu an ranch sos almak çok geçiyor ama alamıyorum, almıyorum. Ton balığı. Ben ton balığı çok seviyorum. Asla kimseye sevdiremiyorum evde ama <laughs> çok güzel. Şu zeytinyağlısını alacağım. Ben aslında normal hepsini alıyordum ama birkaç kişinin videosunu izlemiştim ve zeytinyağlının daha sağlıklı olabileceğini düşünüyor herkes. O yüzden bunu alıyorum. Ben bal ve reçelleri marketten almıyorum. Çünkü reçelleri, pekmezleri falan genelde işte babaannemler, halamlar hep yapıyor yani. Aslında birçok konuda Karadeniz'de yaşamanın faydalarından bir tanesi bence. Doğal beslenebiliyoruz. O yüzden bunları da mümkün olduğunca doğal bulmaya çalışın. Çünkü içlerinde şeker, tatlandırıcı çok fazla şey oluyor. Kesinlikle önermiyorum. Ve fıstık ezmesi ben internetten başka bir yerden sipariş etmiştim ama şekersiz olanını tercih edebilirsiniz. Mesela peanut'ı hiç yemedim ama herkes bunu çok övüyor sanırım. Bu da şeker içermiyor. Eğer isterseniz bunu kullanabilirsiniz ki ben Giresunlu olarak bir fındık ezmeleri var arkadaşlar. Bir yapıyorlar.
Ama o kadar şekerli ve o kadar yağlı oluyorlar ki çok üzülüyorum. Bu arada hiç yiyemeyeceğim. O yüzden daha çok üzülüyorum. Terk ediyorum stüdyoyu. Tabii ki diyetlerin, şekersiz ve sağlıklı beslenmelerin baş tacı yulaf ezmesi arkadaşlar. Ama bunu değil, bunu alın. Çünkü bu çok daha yani ince öğütülmüş olduğu için yulaf gibi hissetmiyorsunuz gerçekten. Çok güzel oluyor. Aşırı sağlıklı, en sağlıklı karbonhidrat olabilir mi? Bilmeden atmayayım da burada. Ve şey göstermek istiyorum. Mesela şöyle form şeyleri, işte Nesquik'ler falan. Sağlıklı diye alıyorsunuz bunları. Ben çok uzun zamandır bunlardan hiç yemiyorum. Çünkü bunların içinde de şeker var arkadaşlar. Bir tanesine bakalım şimdi. İçindekiler nerede? Göremiyorum. Gelin. Normal, sağlıklı değil mi? Forma girmek için şeker, glukoz şurubu, bitkisel yağ falan ya var arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Yemeyin. Kendinize gelin. Bunlar yok ama Etil Kalif'in şunları da şekersiz. Yani bunlardan da kullanabilirsiniz. Ama diğerlerini kullanmayın. Etil Kalif her şeydir. Arkadaşlar şimdi geldim marketten. Ne kadar tuttuğunu göstereyim. Bu arada yani hani gördünüz aldığım şeylerin çoğunu zaten. Ama baklagil almadım işte. Nohut, kuru fasulye, mercimek falan. Bunlar baklagil değil mi? Evet. Bunları almadım işte, makarna almadım. Meyve sebze annem önceki gün almıştı. Onları da almadım. Çok da fazla şey almadım ama çok tuttu bence. Yani 218 lira tuttu. Koç ailem indirim oldu. 6,5, bir 30 lirası falan Yaren'in aldığı bazı şeyler. Yani totalde işte 180 küsür falan ödedim. Şöyle kocaman kocaman bir fiş. Öyle yani bence aslında bir yandan düşünüyorum normal çünkü her şey çok pahalı ama yorum yapmak istemiyorum. Neyse. Bu kadardı videom. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani <laughs> çok eğlenilecek bir video değildi ama ben ilk defa bu şekilde video çektim. Hani ilk defa bir beni çekti. Ben konuştum, gezdim falan. Heyecanlıydım başlamadan. Ama düşündüğümden de rahattım açıkçası ve market kalabalıktı. Çok kalabalıktı yani. Sürekli bir yerlerin boşalmasını falan bekledik. Ama yine de güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra şekersiz 21 günümü de paylaşacağım sizinle o süreci. Ben kendime başarılar diliyorum. Size de çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşürüz.